Böyle bir tertibin mevcut olmadığını iddia etmekteyiz.
Çok tartışılan merhum Başbakan Adnan Menderes'e iade-i itibar meselesi rafa kalktı. Çünkü hiçbir milletvekili konuyu gündemine almadı. yirmi yedi Mayıs Cuntası tarafından idam edilen Menderes'e elli iki yıl sonra iade-i itibar verilmesi gündeme geldi. Menderes'in avukatı Burhan Apaydın meclise başvurdu. Meclis Hukuk Hizmetleri Başkanlığı yeniden yargılama yapılabileceği yönünde değerlendirmede bulundu.
Müsaade buyurursanız arz edeyim.
Menderes'in avukatı Apaydın Nisan ayında vefat etti. Meclis Dilekçe Komisyonu ise Milli Birlik Komitesi tarafından alınan infazların onaylama kararını yok sayma yetkisinin Meclis Genel Kurulu'nda olduğunu açıkladı. Bir milletvekilinin meclis başkanlığına başvurarak konunun Meclis Genel Kurulu gündemine alınması talebinde bulunması gerekiyordu. Ancak iç tüzükle bu başvuru için öngörülen otuz günlük sürede hiçbir milletvekili girişimde bulunmadı. Merhum Başbakan Adnan Menderes'e verilmesi düşünülen iade-i itibar da böylece rafa kalktı.
Tuttuğu istikamet.